Merhaba sevgili dostum, ben Fizikçi Güven. Bu videomda da zıt yönde hareket eden iki aracın birbirlerine göre hareketleri nasıldır sorusunu cevaplandırıyorum. İki tane hareketlimiz var ve bu hareketlilerden A hareketlisi eksi yönde V büyüklüğünde hıza sahipken B hareketlisi ise artı yönde üç V büyüklüğünde hıza sahip. İlk sorum gelsin. A aracının şoförü B aracını hangi yönde ve kaç V büyüklüğünde hızla hareket ediyor olarak görür diye sormuşum. Öncelikle bağıl hızımızı yazıyoruz. Bağıl hızımız eşittir. Gözlemci kim? Kime göre sorusunu sorduğunda A'nın şoförüne göre, A aracının şoförüne göre cevabını kendine verdim. E, dolayısıyla B aracının hız vektörüne A aracının hız vektörünün tersini ekleyip bileşkesini alıyoruz. Ve B aracımız sağ tarafa doğru üç V büyüklüğünde hız ile hareket ediyordu. A aracının da hız vektörünün tersi sağ tarafa doğru V büyüklüğünde. Bu vektörler aynı yönlü olduğu için ucu ekleme yöntemiyle bileşkesini bulabiliriz. E, dolayısıyla bulmuş olduğumuz bileşke sağ tarafa doğru dört V büyüklüğünde olur. Ve sağ taraf burada artı yön olduğu için şöyle diyoruz. A aracının şoförü B aracını artı yönde dört V büyüklüğünde hız ile hareket ediyor olarak gördü. Diğer sorumla devam ediyorum. B aracının şoförü A aracını hangi yönde ve kaç V büyüklüğünde hızla hareket ediyor olarak görür diye sormuşum. Yine bağıl hızımızı yazmamız gerekiyor. Kime göre sorusunu sormamız gerekiyor. Bağıl hızımız eşittir. Kime göre sorusunu sorduğumuzda B aracının şoförüne göre cevabını verdin kendine. Dolayısıyla A aracının hız vektörüne B aracının hız vektörünün tersini ekliyoruz. A aracının hız vektörü sol tarafa doğruydu. B aracının hız vektörü sağ, tersi ise sola doğru. Burada da ucu ekleme yöntemiyle bileşkeyi bulabiliriz. Yani bu iki vektörün bileşkesi sol tarafa doğru dört V büyüklüğünde oldu. Yani B aracının şoförü A aracını eksi yönde dört V büyüklüğünde sürat ile hareket ediyor olarak gördü. Burada da dikkat et. Araçlar zıt yönde hareket ediyor iken iki aracın birbirine göre bağıl hızı eşit büyüklükte ve yine zıt yönde oldu. Yani burada artı yön bulmuştuk. Burada da eksi yön bulduk. İkisi de dört V büyüklüğünde. Şimdi de bu kısımla ilgili senin için hazırladığım sorularla devam ediyoruz. Senin için dört tane soru yazdım. Birinci örnekle başlayalım. K aracının şoförüne göre L aracının hareketi nasıldır? Yine bağıl hızımızı yazıyoruz. V bağıl. Artık kime göre sorusunun cevabını direkt bulabiliyorsun. K aracının şoförüne göre. Dolayısıyla K aracının şoförü gözlemci olduğu için L aracının hız vektörüne K aracının hız vektörünün tersini ekliyoruz. Şimdi L aracının hız vektörü sol tarafa doğru on metre bölü saniye. K aracının hız vektörü de sağ tarafa doğru on metre bölü saniye. Yani L aracının hız vektörüne K aracının hız vektörünün tersini şu şekilde ucuya eklediğimizde bu iki vektörün bileşkesi de sol tarafa doğru yirmi metre bölü saniye yaptı. E dolayısıyla sol tarafa hareket şurada göstermişiz. Eksi yönde. O zaman biz burada K aracının şoförüne göre L aracının hareketini eksi yönde ve yirmi metre bölü saniye büyüklüğünde gördüğünü söyleriz. İkinci örneğimle devam ediyorum. A aracının şoförüne göre B aracının hareketi nasıldır diye sormuşum. Burada yine bağıl hızımızı yazıyoruz. V bağıl eşittir A aracının şoförüne göreydi. Yani gözlemcimiz A aracında. Dolayısıyla V B eksi V A yazıyoruz. B aracının hız vektörü sol tarafa doğru yirmi. A aracının hız vektörü ise sağ tarafa doğru on metre bölü saniyeydi. Bunu ters çevirip yirmi metre bölü saniye eklediğimizde ucuya ekleme yaptığımız için şöyle önden eklesek de olur. Bu iki hız vektörünün bileşkesi de sol tarafa doğru otuz metre bölü saniye yapar. Yani A aracının şoförüne göre B aracının hareketi eksi yönde ve otuz metre bölü saniye büyüklüğünde hızla gerçekleşir. Üçüncü örneğimle devam ediyorum. T aracının şoförü R aracına bakarak kendisini nasıl hareket ediyor olarak görür. Bu sorunun aynısını aynı yönde hareket eden iki araç için çözmüştük. Şimdi o videodan hatırla. Bir hareketli başka bir hareketliye bakarak kendi hareketini yorumlayacaksa o zaman ne yapıyorduk? O hareketliyi alıp diğer araca bindiriyoruz. Oradan kendisine baktırıyoruz. Ya da T aracının şoförü R aracına bakarak kendisini nasıl görür? R aracının şoförü nasıl görüyorsa T aracının şoförü de R aracına bakarak kendisini o şekilde görür. Yani yine bağıl hızımızı yazarken dikkat etmemiz gereken yer burada gözlemcinin hangi araçta olduğuydu. Dolayısıyla R aracına bakarak kendisini görmeye çalıştığı için de şöyle diyoruz. T aracının hız vektörüne R aracının hız vektörünün tersini ekliyoruz. T aracının hız vektörü on metre bölü saniyeydi. R aracının da hız vektörünün tersi sağ tarafa doğru otuz metre bölü saniye. Bu ikisinin ucuca ekleme yöntemi gereği bileşkesini şöyle ifade edebiliriz. Zaten vektörlerimiz aynı yönde ise bileşkesi vektörlerin büyüklükleri toplamı kadar olur. Buradan kırk metre bölü saniye bulduk. Yani T aracının şoförü R aracına bakarak kendisini sağ taraf artı yön olduğu için artı yönde kırk metre bölü saniye büyüklüğünde hız ile hareket ediyor olarak görür.
Son sorumla devam ediyorum. X aracının şoförüne göre Y aracının hareketi nasıldır? Artık alıştın. Şimdi videoyu duraklatıp bu soruyu kendin deneyebilirsin. Denedin ve doğru yaptığını göreceksin. Sonrasında yine de benden bir çözümünü izle. Bağıl hızımız eşittir. X aracının şoförüne göre artık X gözlemci, yani Y aracının hız vektörüne X aracının hız vektörünün tersini ekliyoruz. Y aracının hız vektörü sol tarafa doğru ondu. Buna X aracının hız vektörünün tersini ekliyoruz. Bu eklemeyi şu şekilde önden de yapabiliriz. O da yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeydi. U C ekleme yöntemiyle bu ikisinin bileşkesini bulursak sol tarafa doğru otuz metre bölü saniye bulduk. Yani X aracının şoförüne göre Y aracının hareketi eksi yönde ve otuz metre bölü saniye büyüklüğünde hız ile gerçekleşir. Zıt yönde hareketten iki hareketlinin de hareketini inceledik. Sıradaki videomda da birbirine dik doğrultuda hareketten hareketlilerin hareketini inceliyoruz. Ne kadar çok hareket dedik. Bu konu böyle. Bağıl hareket. Sağlıcakla.